Goller yeniden görüntüde. Siraçhan Nas'ın vuruşunda Günay Güvenç başarılıydı. Siraçhan Vüsal'i buldu. Vüsal İskenderli'nin vuruşunda Boluspor on ikinci dakikada bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı. Gol sonrası büyük sevinç yaşadı ev sahibi takım. yirmi birinci dakikaya götürüyoruz sizi. Alvaro Morata Galatasaray kariyerindeki ilk golünü burada Bolu Atatürk Stadı'nda kaydetti. Efe Akman'ın ortası. Ahmet Kutucu geriye döndü. Yusuf Demir çok şık bir vuruş yaptı. Karşılaşmadaki heyecan verici anlardan biriydi ama kaleci Kubilay Anteplioğlu'ndan muhteşem bir kurtarış geldi. kırk dördüncü dakikada korner kullandı Sarı Kırmızılılar. Eyüp Aydın inanılmaz bir vuruş yaptı ve Galatasaray'ı iki birlik üstünlüğe taşıdı. Bu gol ilk yarının da sonucunu belirledi. İkinci devrede yeniden birlikte olacağız.